Oyuncak Abi'den herkese merhaba çocuklar. Yepyeni videoda daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Hot Wheels'ın T-Rex Rampage setini birlikte tanıyacağız. Evet, setin kutusu bu şekilde arkadaşlar. Canavarımız var, T-Rex'imiz var. T-Rex hep dönüyor arkadaşlar. Biz onu devirmeye çalışacağız ama ağzında e, yakalanmadan bunu başarmaya çalışacağız. Bakın ağzına. Evet, oyuncak araba istiyorum. Ohohoho. Çok önemli bir ihbar aldım. İnsanların başı dertteymiş. Onlara en iyi otobotlarımı göndereceğim ve o T-Rex denen canavarı durduracağız. Bir olay yerini görmem lazım. Evet. E, hmm, durum bayağı kritik görünüyor. E, bunu durdurmak çok zor ama en iyi altı otobotumu buraya yolladım. İşte bakın buradalar. Görüyor musunuz? Defender bile var. <laughs> Evet, tabii ki ben de bu yarışta varım. Evet arkadaşlar, Optimus Prime'ın önderliğinde altı tane otobot bize geldi arkadaşlar. Uzaydan yardıma geldiler ve T-Rex'i durdurmaya çalışacağız. İşte Optimus Prime. Evet, önderlik yapacak onlara. Hemen arkasından Land Rover Defender geliyor ve diğer araçlar. Düt düt. <laughs> Ben de buraya geleyim. Lütfen lütfen öpmek istiyorum. Hadi hadi hadi. <laughs> Evet, Ford e, Fiesta sanırım. Diğer araçlarımız. Ve büyük savaş başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi şehri yıkmaya başlıyor şimdi. İki tane bina yıkıldı, gördünüz mü? Evet, şu anda bir tane arabamızı yedi. Şu an araba içinde. Bakın. Bir arabamız içeride şu anda.
Aa, kafamı şişirdi, ne yapayım, en sonunda ben müdahale etmek zorunda kaldım. Gördünüz mü nasıl devirdim ama. <laughs> Ee, az önce göstermiştim, içeri arabaları alıyor. Siz bunu devirdiğinizde içeriden arabalar geri çıkıyor. Çok güzel o özelliği. Ee, onun dışında bazı noktalar var. Mesela şurası gibi. Bakın burası, şu ayağındaki sarı noktalar. Bunları dokununca devriliyor arkadaşlar. Burada da minik bir şehir yapılmış. Bunu da mesela ikinci, üçüncü dönmesinde devirmeye başlıyor. Fırlatıcısı güzel ama e, biraz geniş arabaları almıyor. Mesela Range Rover'ı koyamadığım için arkadaşlar. E, oyunumuz bu şekilde. Şimdi videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videonun sonunda da biraz denemeler yapacağız. Bakalım e, devirebilecek miyiz? Evet otobotlar, zor da olsa bu koca aygırı devirebildik. Şimdi kutlama zamanı.